Sponsoruma yanlış yapmak istemiyorum. T P T ne Gökhan? Bilmiyorum kanki T P T ne. Aleykümselam Hasibeciğim, hoş geldin. Gökhan sana demiş bir çuval Antep göndereceğim. Ortalık elli altı. Yaz kardeşim, gerçekten göndereceksen bir şey özelden yaz bana, vereyim adresimi. Ben kimseden çekinmem, korkmam yani adresimi. Ama kargoyu karşıdan ödemeli yapma, sikerim belanı. Ringi tak lan. Aa, bir tane ring takılı değilmiş. Parti ne gibi? Yarrağım gibi partideyiz. Evet. Hemen bir S B kanki. Yarrak gibi partiye denk geldik. Dört tane mages, dördünde elinde de yarrak gibi item var. Kanki bana bir S B at hadi bakayım. S B kanki, S B S B. Amına kodumu sala. Ya akıl olsa kanki bana atarsın. Ben de bir link atar uçarım. Amına kodumu sala. At kalan şu S B'yi. Allah Allah.
Akıyor bu akşam.
Gökhan Durex mi okey mi? Kanki ben herhangi bir e, şey
Gökhan Durex mi okey mi?
kanki bende okey var ama kullanmıyorum kanki. Sebebini söylüyorum, gerek yok. Yani. Çünkü ben eskortlarla bile hayat birliğine girmediğim için, ilişkiye girmediğim için onları kullanmıyorum arkadaşlar direkt. Direkt kondomsuz yapacaksınız bu işleri can dostlarım. Şimdi kuşun ötmüyor diyor ya kanki, sana bir şeyler gösteririm, ağzını yüzünü sikerim senin ha. Yakup'um, Yakup'um ne demiş?
A H A kör gözüne G O K A N özelden adres verde bir P E K M E Z L E C E M E N Y O L L A Y I M A M K.
Pekmez mi? Tamam kanki. Kanki bir de büyük harfle yazmasaydın amına koyayım.
Hanım hoş gelmiş hanım.
J Bastar.
Hoş geldiniz.
J Bastar'cım Prime ile abone olmuş.
Hoş bulduk.
J Bastar hoş geldin kardeşim aramıza.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Buyur otur kardeşim, geç otur.
Ayakta durmayın, buyurun oturun.
Ayakta durma, geç otur. Şimdi size bazı şeyler gösteririm de neyse moraliniz bozulur beyler. Göstereyim mi lan bir şey, moraliniz bozulsun istiyorsunuz mu amına koyayım ha? Bir şeyler göstereyim, moraliniz bozulsun mu beyler?
Bir zile pekmeziyle çemen yollayım sana kan yapar gardasıma.
Ban sebebi değil beyler değil mi? Ban sebebi değil değil mi? Can dostlarım bu bu kayganlaştırıcı yüzde sekseni kullanılmış. Kayganlaştırıcı demişim, tam tersi. Yani kayganlaştırıcı. Tamam mı? Bu her an lazım olur diye duruyor yanımda. Tamam mı? Bu da dik tutması için kullanılmış, gördüğünüz üzere dik tutması için kullanılmış bazı materyaller. <laughs> Açık gidin lan şimdi. Amına kodum gavatlara.
Ne oldu? Yarrak ki ne ziyası? Yarram hepsine bak bakayım ne işe yarıyormuş. Göt verenler size. Amcı amaç ne kanki? Kanki inanmıyorlardı, gösterdim amına koyayım. Bir insan sikeceğimi zannetmiyorlardı. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya. Aspirin kanki, aynen aspirin hapı. Tamam Yakup'um, ben sana adresi atayım, sen bana yaz. Göndereyim. <laughs> Oğlum manyak mısınız nesiniz ya?
Akıyor bu
Serdar ananda ananda kullandım Serdar. Ananda ananda.
Dik durması için hangi hapı kullanıyorsun?
Orospunun çocuğu evde var. Evde var Serdar, evde daha dört beş tane var sizin evde. Çekmeceye bak, orospunun çocuğu Serdar. Bak bakayım çekmeceye. Karısını siktimin evladı. Boş drakilere bakayım mı? Kanki boş draki ben server ikide değilim, birdeyim.
Akıyor bu akşam.
Pazara bakamam yani. Ne demiş? Serdar'ın videosu. Serdar'ın videosu var arkadaşlar. Serdar gizli gay. Haberiniz olsun. Chat'teki matkap Serdar. Kendisi gaydir. Bilmeyenler bilenlere duyursun. Abi bu adam şimdi G M'den nasıl destek alsın? Oğlum şaka yapıyorum. Manyak mısınız ya? Niye P M blok diyorum kanki? Ne oldu? Kral yine P M mi attıracak? Yani Niyazi'nin dediği bir tık doğru. Yani verseler iyi olurdu. Verseler. Diyorum bana pus desteği verseler ne yapacaktım beyler? Söyleyeyim ben size. Hepsine sekiz bin cash'in sekiz binine de klana S V S C artı D F S C çekecektim bu. Herkese verecektim yani. Bütün masraflarımızı en alt sefeye çekecektim, safhaya. Ama Entity Game tam tersi farm yapıp üstüne para kazanan yayıncılara vermeyi tercih ettiği için o onların tercih, istediğini yapabilirler. Aga adamlara ne diyeceksin? Yani biz her gün iki üç S C P K atan klanız. Bilmiyorum, o da onların şeyi, düşüncesi. Herhalde küfür ediyoruz diye vermediler. Allah Dikin Frost geçen gelmiş yayın arkadaşlar. Tam J R vakti gelmiş. E, J R vakti gelince ne olur? Yani J R vakti gelince ne olur? Analar bacılar meze olmaz mı? O ara zaten analar bacılar mezeydi. Yani şuraya bir Nova atın. O kadar mage'iz Allah rızası için bir Nova atın ya. Bir tane Nova düşmüyor. Partide o kadar mage var ya.
Kanki oynamayacaksın diye bir şey yok ki bu oyunu. Ya arkadaşlar bu oyunu yok boykot edeceğim diyen ekiplerin hepsi şu an neydi? Aa, bir ara bir ekipler vardı, ittifaklar, hatırlıyor musunuz? Yok P K çıkmayacağız, yok onu yapmayacağız, yok pus almayacağız. Hepsi şu an P K atıyor, hepsi felolara geliyor, hepsi onu yapıyor. Yarrağın başı, herkes sike sike pusunu çekmek zorunda aga bu oyunda. Kusura bakmasın.
Akıyor bu akşam maşallah.
Yunus'um ne demişsin? Aleykümselam, aleykümselam.
Gökhan Silver alırsan benimdir, uzun zamandır denemedik, şansımız gelmiş mi yerine.
Tamam mı Yunus'um? Tamam deneyelim Yunus'um, okey. Kanki dokuz el süm amına koyayım ya. Gir anamına koydum salağa. Girsene. Neye dönsem bırakıyorlar ya. Oğlum siz ne salaksınız ya. Hangi moba dönse te salıyorlar ya. Kanki pazarcı bir arkadaşımdan aldım dokuz el suyumu. Satarsa vereceğim yani. Birine satarsa. Dedim ki satılana kadar bende dursun. O da tamam dedi. Satılana kadar bende duracak. Beyler karşıya adamlar gelirse her türlü kaybederiz bu itemle. Partideki itemli tek kişi bende şu Prius. Başka kimse değil amına koyayım. Aleykümselam Ril Hanım, hoş geldin. Aleykümselam. Asiktir yarrağı yedik beyler. Full dom attı. Kanki Nova bassanız Allah Muhammed aşkına şuraya bir Nova basın ya. Partideki meyişlere bir bak ya. Amına koyayım orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah. Gel lan buraya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bu ara çekilişlerde şansım yerinde, P C bana göz kırptı.
Vallahi inşallah ben Style Astra çıkacağını düşünüyorum bilgisayarın bak. Şaka demiyorum. Bilgisayar çekilişinde bilgisayarın Style Astra çıkacağını düşünüyorum. Evet. Event Elite aynen öyle gidiyor ya. Oğlum şans işi, beş yüz tane abonem var diyorum. O gün hadi iki yüz kişi gelse, üç yüz kişi gelse iki yüzde bir şansı var herkesin. Ne şikesi amına koyayım. Ben sadece söyledim. Arkadaşlar ünlem G P U yazarak veya ünlem çekiliş yazarak veya ünlem P C yazarak çekilişten haberdar olabilirsiniz. Bu arada G P U ne diye bilmeyen arkadaşlar w w w nokta g p u nokta com nokta t r'ye girerek G P U hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz can dostlarım. Çekilişte vereceğim bilgisayarın şu an piyasa değeri dört milyar filan.
Vallahi mecburiyet. Şans işi. İnşallah sana çıkar kanki. Yani gönül ister ki otuz tane bilgisayar dağıtalım. Kanki benim kanala sadece bir tane yapacağız. G P U'nun kendi çekeceği şeyler de var. Adını siz söyleyin. G P U nokta com'un kendi yapacağı çekilişler de var. Örnek vereyim. İşte diyorum ya, ünlem çekiliş yazıp G P U'nun kendi sitesinde olan çekilişler de var. Bilgisayar, mousepad'i, onu, bunu, her şey var G P U'nun. Ama benim kanalıma özelde bir tane şey çekeceğiz. Bilgisayar. Porno da izleyebilirsin, sikişebilirsin de, her şeyi yapabilirsin de. Knight'ta nasıl F P S veriyor önemli demiş. Bak kanki. Bakarsın yani gelince. Partide çok mage var ama hepsi birbirinden ezik ya. Vallahi billahi ya. Amına koyayım ya. Vallahi çok eziksiniz kardeş ya. Ya Levent kardeş boş yapma, kendine sövdürtme.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kanka Maradona demiş geçince. Kanki server birdeyim can dostum, bakamam bakamam. Bak bakamam. ikiye girmem lazım. Anlatabiliyor muyum? Şu partiye bir tane warrior gelseydi ya amına koyayım şu mage'lerin yerine ya. Salak saçma mage'ler var partide ya. Aleykümselam İksaradım, hoş geldin. Aleykümselam. Beyler daha süre do dolmadı. Süre dolarsa J R kaybettik demektir. Yani karşıya da iyi bir parti gelmemiş muhtemelen. Alkolik Melisa hoş geldin kanki. İyi iyi seni sormalı. Parus bir mi oldu? Oğlum sizin gözünüz mü kör amına koyayım? Ya da benim mi gözüm kör? Süre gözüm şu an sürede donmadı yani. Doldu, durmadı süre. Aleykümselam Tentenim hoş geldin. Ama karşı taraf varsa yani muhtemelen de vardır. Kaybedeceğiz gibi arkadaşlar. Bu parti kill alamaz. Ya bu parti nasıl kill alır? Karşı tarafta bizim gibi ise benim bir tane güzel kalıma bakar. Güzel bir kal atarım adamların içine. Bizim mage'ler bir nova basar ölürler. Diğer türlü karşıda bir tane seksen level, seksen üç level asas varsa biter. Eyvallah Müküzerencim hoş geldin.
Buna baksana, daha bunları kesemiyorum. Ne bekliyorum zaten. Hızlıdan gidiyorum. Bakacağım inşallah. Muhtemelen bence kesiyorlar şu an ya. Hadi lan. Olmasın kimse. Ananı sikeyim. Deva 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 deva. Deva oyna deva oyna deva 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 oyna deva. Gitme gitme deva oyna deva oyna gitme lan. Lan de, amına kodumun çocuğu gitme deva oyna işte oyna. Oynayın deva oynayın deva oynayın oynayın devaya. Yani ki devaya oyna devaya oyna. Atma lan amına kodumun kralı. Salak mısın ya? Siktimin salağı siktimin salağı kralı ya. Lan Ahmet senin götünü sikerim lan. Amına kodum salak Ahmet'e. Hay senin amına koyayım aptal. Deva oyna deva oyna deva oyna. Ah siktir vuramadım. Vuramadım ya. Ahmet salak mısın kardeşim sen ya? Kimse kazanmasın amına koyayım. Siktirin gidin amına koyayım ya. Say bakayım otuzuncu P M'yi nasıl sayıyorsun amına koyayım. Bana ne amına koyayım. Yarrak mı var da bana diyorsun ya. Kaybettim amına koyayım ya. Kimse kazanmasın siktimin P M'ini. Ah siktirin gidin amına koyayım. Kardeşim. Nereden bileyim ben otuzuncu P M? P M yapacak önceden desin bana. Kaybettim herhalde amına koyayım. Bakayım. Aha kazanmışız lan. İyi iyi kazandık güzel. Ya bir P M yapacakken dersin ki kardeşim P M yapacağım can dostum. P M'lerini kapat dersin. Yaparsın. Ben nereden bileyim amına koyayım P M yapacağımı?